Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok az malzemeli, çok lezzetli bir kurabiye tarifim var. Görüntüsünden de anlaşıldığı üzere kartopu kurabiyesi yapıyoruz. Yapımı da oldukça keyifli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına ilk olarak yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşatmış olduğum tereyağını alıyorum. Tereyağın tamamen yumuşak olmasına dikkat edin lütfen. Sert olması halinde sizleri yoracaktır. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. İlk olarak tereyağı ve pudra şekerini güzelce spatula ile eziyorum. Böylelikle tereyağı çok daha pratik bir şekilde yumuşamış olacak. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bir süre sonra kıvamı gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Tarifimizde kabartma tozu kullanmıyoruz. Sonrasında iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Yine malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Son olarak da unumuzu ekleyeceğiz. Yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağız. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Karışımımız artık hazır. Unumuzu ekliyoruz. Unun büyük bir kısmını ekliyorum. Kıvamını ayarladıktan sonra biraz daha ilave edeceğim. Tarifimde toplamda iki su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sizlere de tavsiyem unu kontrollü bir şekilde eklemeniz. Çünkü ununuzun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Hamur kıvamını almaya başladı. Şimdi spatulayı içerisinden çıkarıyorum ve çok hızlı bir şekilde elimle yoğuruyorum. Yağlı bir hamur olduğu için elinizle çok fazla yoğurmayın. Kıvamını aldığında yoğurma işlemini tamamlayabilirsiniz. Kurabiyemizin hamuru artık hazır. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Tepsimize fırın kağıdımızı serelim ve cevizden daha küçük olacak şekilde parçalar kopararak tepsimize alalım. Bir taraftan fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açalım. Fırının tamamen ısınmış olması gerekiyor. Kurabiyelerimizi sıcak fırına koyacağız. Fırının ısınmış olması oldukça önemli. Bu tür yağlı hamurları soğuk fırına koymanız halinde fırın ısınana kadar hamur kendini salar ve şekli bozulur. Bunu da unutmayın lütfen.
Hamurdan parçalar kopardıktan sonra elimde iyice sıkıştırıyorum ki içerisinde boşluk kalmasın, şekli güzel olsun. Kurabiyemizin ismi kartopu olduğu için şeklinin çok yuvarlak olmaması gerekiyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Hamurları gördüğünüz gibi elimde iyice sıkıştırdıktan sonra bu şekli hazırlıyorum ve tepsiye koyuyorum. Kurabiyelerin pişme süresi de oldukça kısa. yüz seksen derecede on üç dakikada kurabiyelerim pişti. Kurabiyelerinizi pişirirken başından çok fazla ayrılmamanızı tavsiye ederim. Altının biraz pembeleşmesi artık kurabiyenizin piştiği anlamına gelecektir. Hamurların tamamını yuvarladım ve fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye koydum. Şimdi tepsiyi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi kurabiyelerin pişme süresi oldukça kısa. on üç dakikada kurabiyeler pişti. Fırından çıkan kurabiyelerin bir on dakika ilk sıcağının gitmesini bekleyin. Zaten kurabiyeler fırından ilk çıktığı zaman yumuşak olacaktır. Hiç korkmanıza gerek yok. Kurabiyeleriniz pişti demektir. Yeter ki altı pembeleşsin. Daha sonrasında pudra şekerine bolca buluyoruz. Çok pratik bir tarif. Üstelik çok da az malzemeli olmasına rağmen bereketli bir tarif. Üstelik bu kurabiyeler günlerce tazeliğini koruyor. Hatta bekledikçe daha da lezzetli oluyor diyebilirim. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Sizlere de tavsiyem, lütfen tarifi yaparken verdiğim ölçüleri birebir şekilde yapın. Ve pişme süresine de dikkat edin. O zaman inanıyorum ki sizler de bu kurabiyeyi çok beğeneceksiniz. Kurabiyelerin tamamını pudra şekerine bulayıp servis tabağına alıyorum. Ve artık kurabiyelerimiz servise hazır. Bu aşamada dilerseniz üzerine yine pudra şekeri eleyebilirsiniz. Kurabiyelerin görüntüsü gerçekten çok güzel. Şimdi sizlere bir de iç dokusunu göstereyim. Isırdığınız anda ağzınızda dağılıyor ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Üstelik çat kapı gelen misafirleriniz için hazırlayabileceğiniz şipşak bir tarif. Nefis bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum.
Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.